Merhabalar. Buradaki örneğimizde konteyner numaraları, giriş tarihleri ve çıkış tarihleri bulunmaktadır. Şimdi yapacağımız işlem şu. Örneğin bir konteyner numarası verilmiş ve bu konteyner numarasına ait bir giriş tarihi ve çıkış tarihi bulunmaktadır. Giriş tarihi verildikten sonra 6 ay sonra çıkış tarihi verilmesi gerekiyor. Fakat bazen çıkış yapılmayan konteyner numaraları var. Biz de bu çıkış yapılmayan konteyner numaralarına ait tekrardan işlem yapılmak istendiğinde, örneğin şurada KKTU 220119-10 numaralı konteyner numarasının giriş tarihi verilmiş fakat çıkış tarihi verilmemiş. Tekrardan biz şuraya bununla ilgili bir işlem yapmak istediğimizde bu işleme izin verilmesini istemiyoruz. Bunun için girişleri sınırlandırmamız gerekiyor. Yani buraya veri doğrulama uygulamamız gerekiyor. Sadece bizim istediğimiz şekilde bir izin uygulayacağız. Bunun için de ilk önce veri doğrulama uygulayacağımız yeri seçiyoruz. Veri doğrulama uygulayacağımız yeri seçtikten sonra şuradan veri sekmesine tıklıyorum ve veri doğrulamayı tıklıyorum. Veri doğrulama, veri doğrulama diyorum. Ayarlar kısmından, şuradan izin verilen kısmından şöyle özel diyorum. Formül yazacağım için özel dedim. Geliyorum şuraya formülümü yazıyorum. Yapacağım işlem şu. Eğer diyeceğim ki burada tekrardan bir konteyner numarası yazılmışsa şunu kontrol et diyeceğim. Çıkış tarihi var mı yok mu? Çıkış tarihi varsa yazmasına izin ver. Yoksa buraya herhangi bir değer yazılmasına izin verme diyeceğim. Bunun için eşittir eğer diyorum. Parantez açtım. Eğersay ile şu şekilde bir işlem yapıyorum. Eğersay dedim. Şurada şu A sütununda, yani A2'den A25'e kadar olan yerde şu konteyner numarası var mı yok mu? Varsa onun sayısını getirecek bana. Yani tekrardan ben başka bir yerde yazmış mıyım o konteyner numarasını, ona bakmam gerekiyor. Ve bütün hücrelerde şurayı referans alacağım için F4 ile sabitliyorum bunu. Noktalı virgül, burada neyi arayacağım? A2 A25 arasında şunu arayacağım. Ve alta doğru mesela şu 3. satırda şunu arayacak. 4. satırda şunu arayacak. Tamam, eğersay dedik. Bulursa Birden büyük bir değer getirecek. O zaman yani tekrardan giriş yapılmıştır diyoruz. Birden büyük bir değer çıktığında karşımıza tekrardan aynı konteyner numarasını yazmışız demektir. Tamam, işimiz bundan sonra başlıyor. Aynı konteyner numarası yazıldığında şunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bir önceki konteyner numarasının çıkış tarihi var mı yok mu? Eğer çıkış tarihi varsa buna izin versin, yoksa izin vermesin. Bunu da şu şekilde buluyorum. Düşey ara diyorum. Düşey ara. Parantez açtım. Hangi değeri arayacağımı seçiyorum şimdi. Şunu arıyorum. Konteyner numarasını seçtim. Konteyner numarasını nerede arayacak? Noktalı virgül dedim. Şuradaki tabloyu seçtim. Tabloyu seçtikten sonra F4 ile sabitliyorum tabloyu. Tamam. Şimdi tabloda şuradaki konteyner numarasını arıyor. Konteyner numarasını eğer bulursa çıkış tarihini bana geri döndürmesi gerekiyor. Çıkış tarihi de 1, 2, 3. sütunda olduğu için 3 yazıyorum. Noktalı virgül tam eşleme yapması için 0 diyorum ve parantezi kapatıyorum. Şimdi eğer çıkış tarihi varsa gelecek ve sıfırdan büyük bir değer gelmesi gerekiyor. Ben de şunu diyorum. Sıfırdan büyük bir değer varsa şuraya yazmama izin versin. Yoksa o zaman şuna baksın, A2 sıfırdan büyük mü? Eğer A2 sıfırdan büyükse, yani şurada bir değer varsa yeni bir giriş, yani yeni bir konteyner numarası yazdığımızda ona izin vermesi için yaptım bunu. Ve ondan sonra tamam dersem yapacak. Hatta biz burada hata uyarısı verelim. Şöyle hata uyarısına tıkladım. Hata dedim. Hata iletisi kısmında şuna bakıyorum. Lütfen önceki konteyner çıkış, önceki konteyner numarasına ait çıkış işlemini yapınız diyorum. Tamam dedim. Ve şöyle tamam diyorum. Şimdi bakın.
Burada KKTU 220119-10 numaralı konteyner numarasının giriş işlemi yapılmış, yani giriş tarihi verilmiş 14.02.2015 fakat çıkış işlemi yapılmamış. Ben tekrardan şurada bir tarih yazıyorum. İşte bugünün tarihini yazalım. Bir işlem yapmak istiyorum ve bana şöyle bir hata veriyor. Lütfen önceki konteyner numarasına ait çıkış işlemini yapınız. O zaman şunu biliyorum ki şu konteyner numarasının girişi yapılmış fakat çıkışı yapılmamış. Buna bakmam gerekiyor. Şurayı doldurduğumda tekrardan çıkışını yapayım. 6 ay sonra çıkışını yapayım. Bakın tekrardan doldurmak istiyorum. Şimdi buna izin veriyor. Örneğin şurada 17 numaralı konteyner numarasının yine çıkış işlemi yapılmamış ve bir giriş yapmak istiyorum. İzin vermiyor buna. Ama şunu yaparsam, çıkış işlemini yaparsam ben bunun şöyle çıkış işlemini yapayım. Ve şu şekilde artık tekrardan giriş yapabilirim bununla ilgili. Evet, formülümü tekrardan açıyorum. Şuradaki formülümü veri doğrulamadan şöyle bakabilirsiniz. Hatta şu formülü kopyalayıp şu alana da yapıştırabilirim. Şöyle yapıştırayım. Formüle de bakabiliriz. Veri doğrulamada açık kalsın bir taraftan. Şu şekilde yaptığımız işlem şu. Şu formülü buraya yazıyoruz.